Selam canlar, ben Kubilay Can. Eskiden oynadığımız Flappy Bird oyununu Python ile geliştireceğiz. Bunu çokça merak edenleriniz olmuş. Ee, Biraz uzun sürdü bu videoyu çekmem. Fazla lafı uzatmadan hadi oyuna geçelim. Oyunumuzun yazılımını geliştirmeden önce klasör oluşturuyoruz. Flappy Bird adında ben bir klasör oluşturdum. İçerisine yükleyeceğiniz bazı dosyalar olacak. Bir adet kuşumuz olacak. Bir adet yukarı bakan boru olacak. Bir adet de aşağı bakan bir boru olacak. Oyun esnasında arka plan olacak. Oyunda hareket olduğu için ister istemez bulutların da hareket etmesini istediğim için böyle bulut P N G oluşturdum. Bir de oyunun ilk girişinde oyna kısmı, yani yeni oyun oluşturma kısmında da arka plan oluşturdum. Evet arkadaşlar, görseller bunlar. Şimdi siz bu görselleri ve kodları nasıl alacaksınız? Bunları Discord kanalımdan alabilirsiniz. Aşağıda açıklamada link bulunmakta. Diyeceksiniz ki abi Discord Türkiye'de kapandı, biz nasıl gireceğiz? Onun hakkında YouTube'da bir videom var. Ona da gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yukarı taraftan da kartlara bırakacağım. Evet arkadaşlar, Pygame kütüphanesi oyun geliştirmek için kullandığımız genel kütüphanelerden birisi. Random ise arkadaşlar rastgele bir sayı üretmek için kullanıyoruz ama burada sayı üretmiyoruz. Daha çok e, boruları üreteceğiz. O S kütüphanesi de bilgisayar, yani dosya işlemleri için bu en yüksek skoru T X T'ye kaydedeceğimiz için O S kütüphanesini kullanacağız buradan da. beşinci satırda gördüğünüz gibi Pygame'i başlattıydık. Aşağı taraftan width ve height değerini vererek dört yüze altı yüz diyoruz. Penceremizi screen değişkeni kullanarak Pygame display set mode diyerek width'ini height'ini alarak bu şekilde bir penceremizi oluşturmuş oluyoruz. Aşağıda bulunan Pygame display set caption kısmında aslında bizim bu penceremizin yukarıda bulunan penceremizin adını da Flappy Bird olarak yazdık. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada da renk skalamız var. Şimdi biz kodların içerisinde mesela yazı olsun, işte butonun rengi olsun gibi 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 bunlara ayrı ayrı skala değeri vermemek babında bu şekilde değişken içerisinde skalaları belirtmiş olduk. İşte kullanacağımız ne vardı? White mı var? White oradan direkt çekebiliyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar aşağıda bulunan bird width ve bird height kısmı ise kuşun boyutunun genişliğini altmış verdik. Uzunluğunu kırk verdik. Çok büyük olmasına gerek yok. İki borunun arasından geçecek şekilde ideal bir boyutta olması bizim için yeterli olacaktı dedim ve altmışa kırk yaptım. Pipe width olan kısımda bizim borumuz arkadaşlar. Borunun sadece genişliğini belirttik. Aşağıdaki koddaki değişkenimiz ise aslında buradaki işlem iki borunun arasındaki boşluğu belirtmiş olduk. Bu arada burada görmüş olduğunuz sıfır nokta üç aslında şu demek oluyor. yüzde otuz değeri almış oluyor arkadaşlar. Şuradaki boşluk değeri yüzde otuzluk bir değerdir. Aşağı indiğimizde arkadaşlar şu görmüş olduğunuz kodlardaki aslında bir resimdir ve resmimize bir de ölçeklendirme var. Yani burada şunu demek istiyorum. Bird image olan kısımda image'i çağırdı. Bird P N G'yi çağırdı. Sonra ne yaptı? Aşağı tarafta Pygame Transform Scale, yani Ölçeklendirdi. Penceremizin boyutlarına göre ölçeklendirdi ve içeriye resmi gönderdi. Resmi yukarı taraftan ne yaptık? Width ve height değerini verdik ve width ve height'ini belirtmiş olduk. Daha sonra aşağı iniyoruz. Pipe bottom image var. Burada ne yaptı? Aşağıdaki boruyu aldı. Şu boru olsa gerek. Aynen. Bu boruyu aldı arkadaşlar ve yine bir ölçeklendirme, yani ekranı, penceremizi ölçeklendiriyor. Boyutuna göre ayarlıyor. Sonra çağırıyor, yukarıdan fotoğrafı yerleştirecek. Pipe width ve height değerlerini belirtmiş oluyor. Pipe width'i verdik biz burada. Height'i standart vermiş olduk. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Eğer siz height'i verirseniz bu oyun aşamasında uzama ve kısalma olaylarında
Uzun, geniş, kıvrak, yekpare, ek yeri yok. Nereye sokarsan sok.
sıkıntı yaşayabilirsiniz. İşte iç içe geçebilir boru ya da boru sapıtabilir, arkası boş kalır, kuş oradan geçer. Yani onun için height'ini standartta bırakmanızı size tavsiye ediyorum. Aşağı taraftan baktığımızda e, background image start diyor. Bu başlangıç arka plan. Hani o şu kısım var ya arkadaşlar. Burası. Şunun ortasında oyna diye bir buton olacak. Buraya tıkladım mı oyun açılacak artık. Oyun açılınca ne olacak? Arka plan değişecek. Bu olacak arka plan. Tamam mı? Şimdi aşağı indiğimizde background image game, bu sefer de oyun içerisindeki arka plan, hani daha demin gösterdim ya. Onu değiştiriyoruz. Ana arka plana geçiyoruz. Oyun başladığı arka plan. Bu da aynı şekilde ölçeklendirdi ve width height'ini standartlaştırdı. Aşağı tarafta cloud image. Bu cloud image aslında bizim bulutumuz. Bulut nerede? Heh, burada. Bu bulutları da böyle sağdan sola
Sağdan sola, üstten alta, önden arkaya donat.
yavaş bir şekilde, slow motion şekilde geçecek gidecek. Arada bir boşluk olacak. Sonra tekrar bir bulut gelecek. Asıl amaç şu: oyundaki oyuncunun dikkatini dağıtmak babında. Evet, şimdi aşağı iniyoruz arkadaşlar. Kuşumuza bir sınıf vereceğiz. İçerisine artık kuşumuzla ilgili olan bütün e, fonksiyonları yazacağız. Hadi bakalım. Bu sınıf olayını da şunu anlamanız için söylüyorum. Bu sınıf bizim bir kümemiz gibi düşünün. Küme. Ve bu kümenin içerisine topladığımız bazı aile fertleri var. Bunlar fonksiyonları diyorum ben bunlara. Ve bu fonksiyonları çağırmada çok işimize yarıyor. Direkt sınıfa bağlanaraktan da çağırmak daha iyi oluyor. kırk ikinci satırda bulunan arkadaşlar ise özel bir fonksiyon çağırma işlemimizdir. Aşağı indiğimizde fonksiyonumuzu yukarıdan çağırıyoruz ve self nokta image diyoruz. Eşittir bird image. Yukarı taraftaki görselimizi çekiyoruz. Şunu düşünmeyin. Şimdi yukarıdaki bird'ü mü alacak, alttaki bird'ü mü alacak diye bu soruyu sormayın. Çok saçma olur çünkü. Şimdi şöyle bir durum var. Yukarıdan aşağı çalıştığı için bir kod sistemi aşağıdaki bird'ü, yani son bird image'i alır de veriye. Bunu unutmayın. Burada arkadaşlar kuşun yatay ekseninde, x ekseninde başlangıç pozisyonlarını ayarlar arkadaşlar. Yani kısacası kuş ekranın tam sol tarafın ortasından elli birim içeriye giriyor. Aşağıdaki kodumuz ise arkadaşlar y ekseninde bulunan height tam sayı bölme işlemine yarıyor. İki değer vererek aşağı taraftan oyundaki kuşumuzun tam yukarıya bir yükseklik sağlatıyor bize. Burada self gravity sıfır nokta beş değer vermişiz. yüzde ellilik bir değer vermişiz. Buradaki Değerimizin asıl amacı şu arkadaşlar. Kuşumuzun etki eden yer çekim değerini temsil ediyor. Şimdi arkadaşlar kuşu oynuyorsunuz. Hızlıca yukarıya çıktı. Sonra boru aşağıda değil mi arkadaşlar? Burada yer çekimine göre yüzde elli. Küt hızlı bir şekilde aşağı iniyor. Niye? Yer çekimine göre hareket ediyor. Yani yüzde ellilik değer vererek hızlı bir şekilde aşağı inmesini sağlatıyoruz. Buradaki hız aslında biraz farklı. Kendisi düşmüyor. Yer çekimi düşürüyor aslında. Sistemi bu şekilde anlamışsınızdır umarım diye düşünüyorum. Burada da arkadaşlar self angle kısmı var. Kuşumuzun her tıkladığımızda yukarı aşağı, hani bu kafa kısmı yukarıya doğru çıkıyor. Tıklanınca düşerken de aşağı doğru kafayı aşağı indiriyor ya. O kısım aslında burada sıfır değer verdik. Yatay bir şekilde kalsın dedik. Düz bir şekilde. Arkadaşlar burada flap fonksiyonunu kullanarak aşağıda görmüş olduğunuz self'i, yukarıdaki self'i çağırıyor ve velocity diyerek burada eksi deyince şunu anlamanız lazım arkadaşlar. Her tıkladığımda yukarıya bir hız artacak. Eksi on olarak belirtilmiş. Bu yukarıya kendini atacak. Buradaki angle'da eksi yirmi diyerek burada kuşun yönünü eksi olunca yukarıya doğru bakacak. Eksi koymazsan aşağı bakar. Angle'ı yukarıdan yatay değer verdik ya. Görüntüsü şu an düz olması lazım. Fotoğrafı da gösterdim. Şimdi aşağıda ne yaptım? Dostum eğer ben basarsam klike yukarıya at ama aşağıdaki görüntüsünü hop kafayı yukarıya çevir. Bunu yapmış olduk. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Burada move fonksiyonumuz var ve self'imizi yukarıdan alıyor. Burada gravity'miz yer çekim kuvvetini alıyor ve hıza ekliyor. Yani burada aslında şu gravity değerimiz neydi normalde? sıfır nokta beşti. E, velocity'miz neydi? Eksi ondu. Şimdi biz tıklayınca ne oldu? Bu bunu buna ekledi değil mi? Şimdi ne kadar yükseğe çıkarsa o kadar hız artar. Bunu unutmayın arkadaşlar. Çünkü yer çekimi kuvvetine göre artış sergilediği için ben mesela burada eksi on ya, buna fazla basarsam ne olur? Bu sefer eksi yirmi, eksi otuz, eksi kırk. Bu sefer düşüşü de daha çok artacak. Çünkü yer çekimi artmış oluyor o zaman da birleştiğinden dolayı. Bu sefer daha hızlı düşecek. Daha sonra arkadaşlar self y eksenimizden, height değerimizden velocity'yi alıyor. Yani hızını alıyor. Artı eşittir diyerek y eksenimize göre, yani height değerine göre burada pozisyonun hızına göre güncellemiş oluyor. Aşağı iniyoruz. Velocity değerini alıyoruz. Hızını sıfırdan küçükse, yani sıfırdan küçükse kastım şu arkadaşlar. sıfır düz bir şekilde gider. on aşağı doğru gider. Eksi on yukarı doğru gider. Eğer velocity'miz yukarı doğru gittiyse ve sıfırdan küçükse içerideki işlem tabi tutulacak. Max self angle artı iki diyerek eksi yirmi olarak angle değerini kafasını yukarıya doğru çevirecek. Eğer self velocity değeri sıfırdan büyükse ne olacak? Tabii ki de self angle min otuz diyerek eksi değil artı değer aldığı için bu da aşağı doğru otuz olarak bir tık fazla hızlı bir şekilde inmiş olacak arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmiş olalım. altmış ikinci satırda bulunan kod bloğumuzda ise draw fonksiyonu kullanarak yukarı taraftaki self'i çekiyor ve bizim artık bu saatten sonra yukarı taraftan döndürme işlemleri falan yaptık yani çıkarken dönecek kafası, inerken aşağı doğru yer çekim kuvvetine göre hareket edecekti ya. Bu sefer bunu artık oyunun içerisine yüklememiz lazım. Yani Bu böyle yazarak bir şey olmaz. Bunu ne yapacağız? Oyunumuza rotate yapmamız lazım. Bunu da şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bir rotate diyerek değişken adı belirtiyoruz. Görselimizi yukarıdan çekiyor. Ne yapıyor? Angle değerini de çekiyor. Angle'ları bakıyor. Son angle değeri hangisinin geldiyse ona göre bu da angle'ı alıp buraya yüklüyor. Yani burası aslında bizim kuşumuzun kafasının aşağı mı yukarı mı döneceğini gösteren kısımdır arkadaşlar. Burayı da geçiyorum hızlı bir şekilde. Şimdi gelelim class olarak şey yapalım. Pipe ekleyelim. Çünkü bu da borumuz olsun.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Borumuzu da eklememiz lazım. Arkadaşlar, burada x eksenimizin width olarak verilmiş ve bu standart olarak, yani bizim pencere ekranımızın e, width değeri neyse onu almış oldu. Aşağı iniyoruz. Bottom height diyoruz arkadaşlar. İşte burada e, borumuzun, aşağıdaki borumuzdan bahsediyorum bu arada, kısalıp uzaması olayı kısmı. Burası bottom olan, top olan da yukarı doğru uzamasıdır. Burada yüz değer aslında borumuzun daha da fazla küçülmemesi için bir sınır vermiş olduk arkadaşlar. Burada yüz değer vererek kısalmayı sınırlaştırmış olduk. Height değeri veriyoruz. Buradaki height standart bir height'tir. Pencere height'idir. Eksi iki yüz diyoruz. Borumuzun maksimum yüksekliğini bahsetmiş oluyoruz. Aşağı iniyoruz gap height'e integer değerini vererek burada bir tam sayı değeri olacak belli ki. Burada pipe gap percentage yukarı tarafta vardı biliyorsunuz, sıfır nokta üçtü. Bu ne demiştim? Size dedim ki yukarı tarafta ve aşağı taraftaki borunun aradaki boşluğu vermiş olduğumuz değerdir. Daha sonra top height kısmı arkadaşlar yükseklik kısmı, yani yukarı tarafta olan borudan bahsediyoruz. Height'imizi alıyoruz. Pencere boyutumuzu alıyoruz. Aşağıdaki borumuzun height değerini alıyoruz. Şu an biz height değerimizin hesaplamasını yapıldı. Random bir şekilde bir sayı üretti bize. Sonra bize bir gap height, yani çarptı. Neyle çarptı? Yukarı taraftaki ara boşluğun değeriyle aşağıdaki penceremizin boyutunu çarparak oradan int değerini aldık ve yukarı taraftaki boruyu ona göre düşüreceğiz. Şimdi gelelim aşağı. Buradaki move fonksiyonumuz ise şunu bahsediyor. X düzleminde olan borumuzun eksi eşittir ifadesi sağdan sola doğru giden bir ifadedir. üç birim vererek bu şekilde bir sağdan sola doğru boruların yavaş yavaş yaklaşmasından bahsetmişiz burada. Buna tabi artı dersen ne olur? Soldan sağa olur arkadaşlar. Şimdi aşağı iniyoruz. Evet arkadaşlar, burada draw kısmı ise bizim şu anda Pygame penceremizin içerisine yükleyeceğimiz ve onun görüntüsünü işleyecek blit kodunu kullanarak yukarı taraftaki borumuzun görsellerini işleyeceğiz. Şimdi gelelim nasıl işliyoruz. Screen diyoruz ve blit kullanarak aşağı taraftan pipe bottom image, aşağıdaki borudan bahsediyorum. Onu çağırıyorum ve diyorum ki self nokta x, yani buradaki yani en son değeri alıyor, virgül atıyor, height diyor, eksi diyor, self bottom height diyor. Burada height derken penceremizin değerini alıyor ve yukarı taraftaki değerin aldıktan sonra aşağı taraftaki screen blit'i de yine yukarı taraftaki borunun görselini alarak x değerimizi alarak, bu arada bunlar eş zamanlı hareket edeceği için buradaki değeri alıyoruz. Top height kısmını alıyoruz arkadaşlar. Son değerimiz eksi diyoruz, height diyor. Burada da penceremizin durumundan bahsetmiş oluyoruz. Eksi ifade kullanarak işlemimizin sonuçlarını görmüş oluyoruz birbirlerine eşit olmak kaydıyla. Neyse, devam ediyoruz.
Burada görülen draw text ise aslında bizim metin, yani yazısal işlemlerde kullanacağımız kısımdır. Parametrelerimizin içerisinde text, font ve color, surface, x ve y düzlemlerinden bahsetmiş. Aşağı indiğimizde text object karşımıza çıkıyor. Bu text object ise metnimizi oluşturmaya yarıyor. Text değerimizi alıyor ve true diyerek, yani yumuşatmada sağlatıyoruz. Sonra color diyerek rengini belirtmiş oluyoruz. Sonra aşağı indiğimizde text rect kısmı var. Arkadaşlar, burada gördüğünüz get rect metodu ise bir nesnenin boyutlarını ve konumlarını belirten dikdörtgen rect oluşturmaya yarıyor. Size şöyle söyleyeyim, bu buton için ayarlandığı bir şey. Burada surface var, blit var. Bu blit zaten biliyorsunuz Pygame'in içerisindeki bir şeyi işlememiz için blit metodunu kullanmamız gerekiyor. Baştan bilin. Evet arkadaşlar, class oluşturuyoruz. Buton diyoruz. Bu sınıfımızın içerisinde de yine butonlarla ilgili işlem olacak. İlk oyuna başlarken oyna butonu olacak. Bir de oyunda eğer bir boruya çarpıyorsa ya da bir yerden düştüyse ne olacak? Bir yeniden oyuna başla diyecek ya da quit diyecek. Oyunu kapat. Şimdi arkadaşlar, aşağı indiğimizde yine bir init karşımıza çıkıyor. Demek ki özel bir fonksiyon çağıracağız. Self diyerek text diyoruz. X, Y parametreleri eklemişiz bu fonksiyonumuza. Aşağı indiğimizde self text karşımıza çıkıyor. Burada text'imiz, yani butonumuzun üzerinde yazılacak olan oyna kısmı var ya, o kısmın yazısını alıyoruz. Aşağı tarafta self rect kısmı ise e, bizim o butonumuz kare olduğu için kare değerini rect diyoruz. Rect olarak belirttiğimiz için width değerimizin, height'imizin standart boyutlarını ayarlamış oluyoruz. Burada rect aslında bizim butonumuzun dikdörtgen oluşundan bahsediyor ve penceremizdeki boyutunu almış oluyoruz. Sonra color kısmında zaten hani yukarı tarafta e, biliyorsunuz ki gray burada eklemiştik demiştim ya size, hani arkadaşlar işte ilerleyen vakitte lazım olacak. Bunlar işte yazıda olur,
Burada da renk skalamız var. Şimdi biz kodlarının içerisinde mesela yazı olsun, işte butonun rengi olsun gibi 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 bunlara ayrı ayrı skala değeri vermemek babında.
başka şey de olur. İşte lazım oldu. Bunun skala değerini yazacağım ama direkt gray değişken adını alarak yine burada kullandım. Aşağı indiğimde burada hover color var. Bu şu arkadaşlar. Bizim butona tıkladığımız anda tıklanma rengi değişmesi lazım. Hani nasıl söyleyeyim, bir soluk olması lazım. Siyahsa bastığımda gri olacak. Yani bastığıma dair bir anlamam lazım. O kısma biz hover color diyoruz. Draw fonksiyonundan yine anlayacağınız gibi bizim artık butonumuzu Pygame'e işlememiz lazım. Aşağı taraftan zaten blit'i görüyorsunuz. Burada ne var? Pygame draw rect var. Bu rect'te screen'e giriyor. Çizim yapılacak yere giriyor ekrana ve self color varsayılan rengi neydi? Onu alıyor. Değerini biz yukarıda ne belirtmişiz? Gray. Gray alıyor. Self rect diyoruz. Dikdörtgen oluşunu alıyor. Border radius. Burada kenarlarındaki keskinlik olsun mu yoksa hafif böyle bir oval, yani yumuşama olsun mu diyerek biz beş değeri verdik. Pygame draw yine aynı şekilde rect diyerek screen dark gray diyerek arka tarafta üç boyutlu gözükmesi için kaliteli bir şey olsun. Minecraft'a benzedi biraz, görürsün zaten oynayacağım zaman. Self rect inflate eksi on, eksi on, width height yukarıdan aşağıdan bir daraltma, içeriden bir birim yeme oluyor. Dışarıdan da dark gray gerçekleşecek. Aşağı iniyoruz. Fontumuzu belirtmiş oluyoruz. None diyoruz. Normal bir font olarak belirtmişiz. otuz altı değer vererek Boyutunu söylemişiz. Text surface diyerek render self text diyoruz. İşte yukarı taraftaki text değerini aşağı indiriyor. White da zaten rengini belirtmiş oluyoruz. Yukarı taraftan yine white almış oluyoruz. Burada text rect kısmı ise surface alarak get rect, yani dikdörtgenini alıyor. Center self nokta rect. Ha, bu şu arkadaşlar. Bizim bu metin vardı ya içerideki, işte oyna metni, yeniden oyna ya da işte quit. Bunlar metinler solda veya köşede kalıyor. Bu da center yaparak dikdörtgen olan butonumuzun içerisini tam ortalamış oluyor. O, o yani bir şey değil. Aşağı tarafta da blit yaparak işliyor artık. Devam. Aşağıda da arkadaşlar tıklama kontrolümüz var. Tıkladıysam true olacak, tıklamazsam false olacak. O yani. Evet arkadaşlar, yukarıda bahsetmiştim yani tıklamaya göre kontrol. Aşağı tarafta da işte update color, yani tıkladığı anda rengi değişecek. İşte sırf hani şey için tıkladığında dair bir üç boyutlu görüntü sağlamak babında böyle bir kod da yazmışım. Update color diyerek self demişim. Mouse e, pos diyerek, yani tıkladığım anda color rengi self hover color, yani yukarı taraftaki yüz elli yüz elli yüz elli skala değerini alacak. Eğer tıklamazsam else değeri alacak. Bu da gray olacak. Yani normal gray rengi almış olacak. Evet arkadaşlar, şimdi save high score diyerek bir fonksiyon belirttik. Burada score değerimizi alacağız. Bu neden alıyoruz arkadaşlar? Şunu söyleyeyim. Bazı arkadaşlarınız oynuyor ama böyle kapışmalı. Eskiden de biz hep öyle yapardık. Okul zamanında falan Flappy Bird veya Subway Surfers tarzında oyunlarda falan skora göre en yüksek aramızda hangisi ise o işte o adam iyi oyuncu diye böyle bir kapışma e, senaryosuna falan girişiyorduk biz. Şimdi biz burada da aynı şeyi yapmak istiyorum. O borulardan en çok geçen kişinin skoru kaydedilsin. Bunun için de şöyle bir şey yaptım. Bir fonksiyon oluşturarak with open diyerek score nokta T X T oluşturuyoruz ve bu T X T list dosyasının içerisine write diyerek yazacağız. S F ifadesiyle dosyamızın içerisine girip string ifadesiyle skoru belirtmiş oluyoruz. Arkadaşlar, burada load high score ise aslında biz burada skorumuzu okuyoruz. Buradaki sebep şu: if kontrolcümüz var. Burada O S kontrol ediyor page'i, score T X T'yi kontrol ediyor. Sebep acaba score geçiyor mu? Onun kontrolünü yapıyoruz yani. Evet arkadaşlar, burada clock pygame time clock dedik. Bu aslında şu demek. Bizim oyunumuzun içerisindeki F P S'ini kontrol edebilmek için zamanı almamız lazım. Burada bird diyerek değişken oluşturduk. Bird class'ını çağırdık. Sınıfını çağıracağız demiştik, unutmayın. High score ise yüksek skor değerini aldı. Yani load high score kısmını dedim ya hani okuyacak. Okuduğu için geliyor. Load high score'u da buraya yazmış oluyoruz. Arkadaşlar, running kısmı aslında oyunumuzun bayrak kısmıdır. Yani oyunun çalışıp çalışmadığını kontrol eder. Eğer oyun çalıştığında bu değer true olarak kalır. Eğer çalışmıyorsa bu değer false olarak düşer. Şimdi burada game over false. False derken şu demek istiyorum. Bunlar şu anda boolean olarak belirttik. Aşağı tarafta biz bunları belirteceğiz. Yani true olarak göstereceğiz. Eğer çarptığı anda game over oldu. Anladınız mı? Yani game over olduğu için ne olacak? True olacak. Şimdi start buton, restart buton ve quit butona gelelim arkadaşlar. Burada bir buton metodumuz kullanılmış. Oyna diyerek, yeniden başlat diyerek ve çık diyerek bir textler var. Ve bunların hepsi ayrı ayrı olarak belirtilmiş.
Width'ini hepsini standart pencere boyutu almış ve tam sayı bölme işaretidir bu. iki değerlerini vermiş. Bunun amacı şu arkadaşlar, tam bir şekilde ekrana oturtturmak için ortalamak babında bunu yaptık. Önce buradaki width ile ikiyi bölünüyor. Bölündükten sonra çıkan sonuç eksi elli diyor. Height'e geçiyoruz hemen. Height'inkini aynı şekilde çıkan sonuç. Bu şekilde bizim butonumuzun penceredeki bulunan ekrana tam oturması için. Evet arkadaşlar, burada while döngümüz oyunumuzun döngüsünü başlatan kısım running true diye belirtmişiz zaten yukarı taraf. Aşağı iniyoruz. For event in pygame event get var. Buradaki aslında for'da Pygame kütüphanesinden gelen bütün olayları takip etmesi için yarıyor. Yani sürekli takip edecek. Tıklama olur, ne bileyim işte hareket olabilir. Yani e, klavyedeki basımlar olur. Bunları takip eden kısım arkadaşlar. Buradan aşağı indiğimizde if event type diyor, pygame quit running false diyor. Ne demek istiyor ben size şöyle söyleyeyim. Kullanıcı eğer penceremizin her zaman şu sağ tarafta yukarıda çarpı var ya, bu çarpıya bastığında oyunumuzun döngüsü durması için var. Running false. Eğer running false olursa while döngüsü duracak. Eğer running false olmazsa ne olacak? Oyunumuzun döngüsü sürekli devam edecek, çalışmaya devam etmiş olacak. Aşağı iniyoruz. Yine if event type var. Burada da bir bakalım ne diyor? Mouse button down var. Farede tıklama olayı gerçekleştiğinde olacak şeylere bahsediyor. If not, olumsuz bir ifadedir not. E, game started and start button is clicked. Yukarı tarafta click vardı ya arkadaşlar. Şu kısım. Buradaki değeri alacağız. Event pos. Burada tıkladığımızda game started true oluyor. Yani şu demek istiyor game started. Oyunu başlatıyor. Bizim oyunu başlamamış. Elif kısmı game started and not game over. Yani not game over şu demek. Not yani olumsuz ise game started'da devam ediyor. Bird flap. Flap neydi? Yukarı bakalım arkadaşlar. Flap her yukarı çıktığımızda hani eksi on yukarı bir şekilde tırmanış sergiliyor ya kuşumuz. Aşağı taraftan da angle olarak değerini kafasını yukarıya doğru çevirmiş oluyor. Bu sefer ne oluyor? Game over değil, oyuna devam ettiğini gösteriyor. Neredeydi o kısım? Ha, şurası. Bird nokta flap diyor. Arkadaşlar buradaki ikinci elif kısmı ise game over. Yani boruya çarptığınız anda oyun bitiyor. Ve bittikten sonra hemen if devreye giriyor. Restart button is clicked yapılırsa ne olacak? Döngümüzün devamı için bird class'ını çağırmış oluyoruz. Pipes array'imizin içerisi boştu. Array'imizi çağırıyoruz. Pipe'ı içerisine pipe'ı yükleyerek array'i coşturuyoruz. Çünkü yeni yeni borular üretecek. Onun için pipe class'ını da yukarıdan çekmiş oluyoruz. Skoru sıfır belirtmiş oluyoruz. Game over true'ydu. False'a dönmüş oluyor. Butonda hani dedim ya size yeniden başla oyuna ya da çıkış yap. Çıkış yapa basarsa da ne olacak? Oyunumuz while döngüsü duracak. Oyunumuz durmuş olacak arkadaşlar. Burayı anlamışsınızdır umarım. Gelin nasıl çalışıyormuş kontrol edelim. Evet arkadaşlar, klasörümüzü açtık ve Flappy Python dosyamızı açıyoruz. Shift tıklayarak ve oyna diyoruz. Tıklıyorum. Hop, gördüğünüz gibi böyle aynı. Hop dedik.
Skoru görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sağ taraftan T X T dosyası açtı. Gördünüz mü? Oyun da bitti. Evet arkadaşlar, e, bu kadar emek harcadık. Sizden de bir kanalıma abone olmanızı ve videoya da like atıp yorum atmanızı sevinirim. Yorumlara da cevap vereceğim. Ne diyoruz? Unutma. Ben senin hacker'ınım.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use.